İyi öğretmenin bütün dünyada kabul edilen ve benim gözlemlerimle de katıldığım dört ana unsurda değerlendirmeyi doğru buluyorum. Bu dört unsur bir öğretmenin iyi olup olmadığı ile ilgili hem ebeveynlere hem okul yöneticilerine yol gösterici olabilir diye düşünüyorum. Birincisi iletişime açık olması. Çünkü çocuklar ve hatta yetişkinler sağlıklı ve iyi iletişimde oldukları insanlardan öğrenirler. Eğer siz iletişime açık değilseniz, sadece anlatmaya, sadece öğretmeye odaklıysanız, onları dinlemiyorsanız, yani mesaj tek yönlü olarak gidiyor, çocuk sadece dinleyen tarafsa kendini orada anlamsız görmeye başlıyor. O yüzden öncelikle bunun karşılıklı bir iletişim olduğu kabulü önemli. Birinci bakılması gereken kısım galiba iletişime açıklık. Siz de şu anda lütfen düşünün, okul kurucusu ya da ebeveyn gözüyle bakın. Kendi kişisel ilişkilerinizde nerede olmak istediğinizi, kimlerden öğrendiğinizi lütfen düşünün. Sizi dinleyen, anlayan, size kendinizi iyi hissettiren ve güvende hissettiren ilişkilerin içerisinde öğreniyorsunuz. O yüzden en önemli konu bence iletişime açık olmak. Okulu da düşünün. Aynı konuyu bütün bir okul sistemine de aktarabiliriz. Bir okul, her şeyi sadeleştirme cephesinden baktığım için okulları da sadeleştirdim aslında. İyi bir okulu nasıl seçersiniz biliyor musunuz? Ya da iyi, nitelikli bir okulu belirleyen şey nedir? Öğretmenle öğrenci arasındaki ilişkinin niteliği. Burası bence bir okulu, bir öğretmeni seçebileceğimiz en önemli nokta. İkincisi nazik olmak diye düşünüyorum. Yine geriye dönük düşünün, kendi öğrencilik deneyimlerimi düşünüyorum. Ya da dersine girdiğim, izlediğim, seçimlerine katıldığım öğretmenleri düşünüyorum. Hepsinde istisnasız iyi öğretmen diye tanımladıklarımda bir özellik vardı. Bu da çok belirgin. Nazik olmaları. Hem kendilerine karşı nazikler, hem çevrelerine karşı nazikler, özellikle de öğrencilerine karşı nazikler. Çünkü yine nezaket bir ilişkinin güçlü ve iyi başlaması için bence temel unsurlardan bir tanesi ve açık söyleyeyim öğretmenlere nezaket çok yakışıyor. Üçüncü olarak galiba sakin olmak diyebiliriz. Okul hayatı çok hareketli bir yer biliyorsunuz. Ve her gün içerisinde çocuklar, öğretmenler, ebeveynlerle sürekli bir kaosun içerisindesiniz. Kaos çocukları en çok yoran şey. O kaosun içerisinde çocuklar aslında sığınacakları sakin bir liman arıyor. Bir öğretmeni güçlü kılan en önemli unsurlardan biri o kaosun içerisinde sakin kalabilmesi. Eğer çocuklar sakin öğretmenlerle karşılaşırlarsa davranışları daha da sakinleşiyor. Okullarda disiplinle ilgili yaşanan, davranışla ilgili yaşanan problemlerin çoğuna baktığımızda okullarda sakinleştirici unsurun olmadığını görüyoruz. Bir öğretmenden beklenen dördüncü özellik ne biliyor musunuz? Komik olmaları. Bütün dünyada yapılan araştırmalar, özellikle çocuklara sorduğumuzda en sevdiğiniz öğretmeni hatırlayın dediğimizde hepsinin hatırladığı şey komik olmaları. O yüzden niye komik öğretmeni seçiyorlar çocuklar? Niye onları seviyor üzerine biraz kafa yordum. Çok önemli bir şey gözlemlediğimi düşünüyorum. O da şu.
Gülmek insanlara kendini güvende hissettiren bir şey aslında. Çocuklar gülebildikleri ortamda kendini güvende hissediyor. Öğrenme güvendikleri ortamda gerçekleşiyor. O yüzden gülmek aslında birbirimize dostça ve iyi bir ortamda olduğumuzu hissettiren bir şey. O yüzden öğretmenlerimizin sınıflarında gerçekten mizaha yer vermelerini çok isterim. Ben çok komik bir öğretmen değilim. Ben çok ciddi bir öğretmenim. Olsun. Bazen en komik öğretmenler o komiklik yapma çabasını gördüğümüz öğretmenler. O da yine bir taraftan öğretmenin samimiyetiyle ilgili bir duygu bırakıyor. Espriniz çok komik olmak zorunda değil. Çocukların onlara kendilerini iyi ve güvende olduklarını hissettirmeye çalışan bir öğretmenle birlikte oldukları duygusunu vermek için bile önemli. O yüzden komik olamayabilirsiniz, en azından komik olmaya çalışın. İyi bir öğretmeni nasıl anlarız sorusunu genellikle ebeveynler ve eğitimciler soruyor. Bir taraftan da aynı soruyu tersten soralım. İyi bir ebeveyni ve iyi bir okul yöneticisini nasıl anlarsınız? Aynı maddeleri kendiniz için de düşünebilirsiniz. Nazik, sakin, iletişime açık ve komik.